Biri.
Düştü mü?
Bir düştü. Kaldırıyor.
İplen yukarı çıkar o şimdi. Bas Talha.
İçeride içeride.
Bak adamı vuramıyorum ya. Bir tane gitmiyor üstüne ya. <laughs> Allah Allah. Boşlukta adama sıkıyorum. Bir tane kurşun üstüne tutmuyor ya. Gerçekten karambole salladım gerçi de.
Geldiler geldiler. Ses mi alıyorum ben?
Yerden ses alıyorum ben de ama nereden geliyorlar? Ses mi duyuyorum ben? Light lazım bana.
Gel vereyim biraz.
Evet.
Bez var.
Zip falan var bende. Böyle basarız ha tepelerini. Kamyon çarpmışa dönerler yani.
İşteler.
Buradan kaldırmamışlar mı?
Burada.
Burada burada burada.
Evet.
Biri düştü.
Aa, aşağı düştüm, Allah belanı vermesin.
<laughs>
İçeri giriyorum buraya içeri.
Düşen gider. Kaçtılar mı sizce?
Ölüler. Gidelim.
Atlayalım mı şeyle?
Olur.
Nereye gideceğiz? En mantıklı ora gibi.
Böyle gidiyorum valla.
Beni nasıl attı ha? Şş, baksanıza.
Hı.
Ya yere düştün sen, niye öyle oldu?
Bak. <laughs> Tam shield bastım tam şey olurken.
Adamlar burada. Gördüm adamları, gördüm adamları. Karşıda binadalar. Çatıya çıktı bak, gidiyor.
Tamam, kaçıyor.
Atmasaydım.
Hadi be. 70 gelen kırık.
Evet ben de vurdum. Senden sonra. Basan baskın basanındır.
Aldım tamam, düştü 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 düştü.
Süper. Görebiliyor musun başka? Aşağıda. Ya bu nereden?
Geldim geldim.
Talha arkanda. Arkanda. İçeride içeride içeride. Alan atıyor adam bana. Nereden denk geliyor bunlar?
Az canı var be, düş artık.
Alıyorum alıyorum.
Birini kaldırıyor, birini kaldırıyor.
Ben kaldırıyorum.
Burada burada burada. Geliyor. Abi büyük batarya yok mu hiç ya? Hiç yok elimde bende.
Bakayım. Bende de yok. Bak buraya gel.
İki tane var bende.
Gel burada şey var. Abi niye işaretlemiyor burayı ya? Niye kırmızı bu atıp duruyor? Kafayı yiyeceğim ya. Çek buradan.
Batarya lazım baba, hiç yok. Sıfır.
Nasıl bir böyle takılmalı takılmalı oynuyorum. Sanki böyle PlayStation 1 oynuyorum ya.
Apex 2.0 falan diyorlar Gökhan abi. Abi gördün mü?
Ha, o iyi güzel olur ya Talha. Böyle bir grafiksel bir güncelleme böyle ne bileyim. Warzone bile ikincisi çıktı biliyorsun hani böyle Warzone 2 falan gibi.
Ha, ben ne yapacaklarını tam anlamadım. Baştan mı yenileyecekler oyun mekaniğini falan görüntüleri?
Oyunun mekaniğini yenilemezler. Grafiksel yenileme olur yüksek ihtimalle. Kim o?
Ya ben grafikleri seviyorum ya.
Ses duydum sanki lan. Böyle şey.
Babam 2K'da açmış oyunu, sanki böyle grafikli bir hikayeli oyun oynuyorum gibi. Baya güzel
O kadar iyi ya.
Etrafı falan inceliyorum oynarken.
Ses geliyor ama. Ben de 2K'da oynuyorum. O 2K açmıyor mu normalde?
Monitörün çözünürlüğü 2K ama.
Adam yok lan siz Gökhan senin sesinmiş ha.
2K bizimki de. Aha.
Adam geliyor sandım ha.
<laughs> İçeride mi kapışıyorlar? Aynen.
Burada adamlar var.
7 squad diyor.
Topum ultim açık.
Airdrop'a almışlar mı?
İçeriye girmemişler hiç ha.
Nerede var lan içeride?
Kendilerini attılar bak.
Bataryayı alıp geri. Adam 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 adam.
Şunu vur be. Ah be gitti be.
Yakar adamı be.
Basıyor. İyi vurdum. Burada sağ tarafta takım var.
Adam.
Sağ taraftan bir takım daha geldi.
Geldi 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 geldi.
Geriye geldim. Kapıya geldim.
Buradan çık, buradan çık, buradan çık.
Kapıya geri geldim ben.
Ulan Peacekeeper alamadım ya.
Mantıklı.
Aldım.
Adam burada. Yakıyorum şu an onu. Yanıyorlar iki kişiler. Kaçıyorlar şu an. Hadi be.
Lan bunlar buralara atlayıp duruyorlar ya.
Burada adam var, adam var iki tane. Bitirdi oradaki ama.
Bak bak başka takım geldi yine. Yine üstten birileri atladı aşağı.
Buraya girersek öleceğiz gibi ya.
Gel içeri mi gireyim ne yapalım? Oha. Sıçtım ağzına.
Buralarda duralım aynen, içeride cover olun daha iyi olur.
Girdim içeri. Bomba yemeden.
Bomba geldi, bomba geldi. Bir bomba daha geldi.
Bize doğru da gelebilirler gerçi de. Bakarım şimdi.
Gelsinler, ölürler direkt.
Bol bol bomba toplamaya çalışıyorum şu an. Bombacı mülayim.
Şey göremiyorum ama. Arkadan ses geldi.
Nereden sıkıyorlar ya?
Değil mi artık?
Arkamızdalar.
Buraya giden olur.
Balon attılar sanki arkamızdan.
Adam adam adam.
Nerede? Sağda ses var. Sağda ses var ha.
Oo beklemedeler.
Sıkıyorlar.
Zip var böyle, ben bir
Nereden sıktı? Nereden sıktı?
kapıyı açınca
Gidiyormuş ya şey. Scope koymuş bize bakıyormuş. Arkadan gelmesinler ya. Tam dibimden.
bakıyorum hep orayı kesiyorum.
Gördüm.
Siz oraya bakarken.
Gördüm işte o.
Ben o tarafta duruyorum.
Hadi be.
Git şey yapma.
Hiç dışarı çıkmayın, gerek yok. Ben arkadayım. Ekliyiz biraz orada.
Var mı orada hareket?
Yok gibi ya.
Neyse uçtular bir takım. Gökhan biri geliyor. Gökhan sana doğru geliyor.
Bize geliyor.
Ses var. Kapıya kadar geldim neredeyse. Hemen sağda böyle şurada duvarda.
Bizim kapının hemen şeyin önü bak, bizim güvenli bölge. Burada bile dursak alandayız.
Olmuyoruz mu burada?
Orada adam var.
Sol tarafta da bayağı var şey ha hareket. Ama
Şurada adam var. Gördüm de odur. Öf 158.
Bir can.
Adam var lan arkada.
Aha adam var adam. Arkadalar. Muhakkak oradan gelecek. Onları keselim.
Girmesin girmesin. Kestik kestik.
Birini yerler kırık. Birinin çok az canı var.
Sola gitti.
Sola döndüler sola.
Helal be. Ulan Talha. Alan. Alan razı, satan razı.
Alan alan alan.
He. Geliyorum. Nasıl vurdum ama orada onları? Ulan hiç kilim yok. 1000 demecim var ha. 1000'den fazla.
Hadi ya.
He, vuruyorum oğlum habire.
Kapıya bakacaklar şimdi. Geliyorlar. Dur dur hiç git.
Yakın.
Şey bile yapma. Bakayım.
Adamı görüyorum. Adamı görüyorum.
4 squad diyor. Çık çık.
Aç kapıyı. Öf.
Sağa baktım, sola baktım.
O nasıl filme geçti ya?
Şurası iyi gibi bak, burayı alabiliriz.
Burada bas ona. Talha bir kişi. Yeleğini kırdım sayılır ama. Şey atmış, kapı açmış.
Bomba var mı kapıya?
Hangi kapıya? Buraya mı? Yanıyor şu an, yanıyor şu an.
Düştü. Gitme.
Aynen gitmeyin.
Gitmeyin, gitmeyin.
Nereye açtı acaba ya?
Ya şimdi bilmiyoruz. Geldi. Ha.
Pardon, orası değil.
Kayboldu.
Sağda hepsi bunların ya.
Göremiyorum ki adamı. Sıkacağım şey var elimde.
Şu evin içinde bak. Uf, kafadan gitti bir tanesi.
Öf. Yanıyorlar şu an. Çok az yanları var. Aa, bu taraftan bir daha sıkıyor. İşaretledim bak. Çatıya çıkıyorum ben.
Safe gitmemiz lazım, alan geliyor. Gelin gelin gelin.
Adam adam adam. Biret biret burada biret.
Darlayın onu. Yaklaşıyorum oraya. Gökhan abi darlaman lazım.
Burada darlıyorum.
Ya birisi shield mid değil, patlattılar beni.
Alanı zaten tutmuşlar çakallar.
126 126 buradakine 126 vurdum.
Sana geliyor.
Yakıyorum şu anda. Yanıyor, az canı var.
Allah aldım vallahi, helal olsun be.
Kitin var mı?
Bir de burada.
Shield düşük. Heyecan dolu.
Yanıma gelin. Basacağız bunlara.
Geliyorum.
3 squad görünüyor hala. Nasıl oluyorsa.
Bak bu lavuklar burada. Adam burada.
117.
Gelen kırık, gelen kırık.
Başka takım var. Ağzına sıçayım, vurdular beni yine. Abi ben nasıl düşüyorum böyle çabuk ya?
Alacağım. Aa, alamadım.
Ya o kadar kendimi kolluyorum bina arkalarına sürekli.
Başka birileri var.
Tek fıran bana gel, alıyorum.
Geldim. Adamı
Hadi onlar
Daha sonunda
görüyorum burada.
birbirini yiyor. Hadi.
seni kaldırdım.
Hadi be göster kendini, nereye gittin? O burada var. Solda gidelim.
Hemen taşın arkasındalar. 3 kişi.
Kırık. Bir can.
Aldım.
Ha.
Havada aldım.
Kralsınız be. Bir de beni oyuna aldınız ha. <laughs>
Ah. Allah helal olsun sana. Bakayım benim.
Talha Şovu. İkiniz de iyi gittiniz ya.
Vay. Vurdum yani. <laughs> Nerede oğlum ben vurdum?
Helal olsun.
Tamam hadi.
Ne vurmuşum ben?
Yok benim oyun takılıyor var ya arkadaşlar.
1400 vurdum.
İnanılmaz takılıyor. Yoksa bir şeyler yapardım.
7 asist, 3 kişiyi düşürmüşüm. Bir tane kill var. İyi ya, güzel. Daha ne olsun? Ne oynayabilirim kolla yani.
Yani.
<laughs>
Hadi iyi geceler o zaman.
Hayırlı akşamlar.
Hadi iyi geceler bakalım. <laughs> Hadi iyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Gökhan abi.
İyi oyundu. Sağ olun.
Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.
Sağ olun.
Eyvallah.